Osmaniye'de konuk ettikleri Serik Belediye Spor maçının beklentilerinin altında sonuçlandığını belirten İskenderunspor Teknik Direktörü Bülent Yenihayat, liderliği ellerinden kaçırdıklarına vurgu yaptı.
Savunma arkasına koşularda zaafları vardı. Ona cevap veremiyordu savunma oyuncuları. Biz de bir hafta boyunca ona çalıştık. Oralara girdik ama biraz sonuçlandırmada problem yaşadık.
İskenderunspor Teknik Direktörü Bülent Yenihayat, İskenderun.org mikrofonlarına Osmaniye Stadında oynadıkları Serik Belediye Spor maçıyla ilgili değerlendirme yaptı.
Ondan sonra tamamen o an oradaki faule odaklanıp takım orada bir dalgınlık yaşadı ve bir kalemizde golü gördük. Daha sonra o engamede bir tane daha pozisyon kornerden sonra verilen penaltı var ki doğru karar. Muhammed çıkarttı. Devreye 1-1 girdik. İkinci yarı da fazlasıyla zorladığımızı düşünüyorum. Yani herhalde bugüne kadar oynadığımız maçların rakip ceza sahası üzerinde en fazla kaldığımız, en fazla o kenardan, merkezden geldiğimiz ve en fazla pozisyona girdiğimiz maçlardan bir tanesiydi ama futbolda bazen böyle şeyler oluyor. Bu şanssızlık da biraz beceriksizlik o anlamda. Yani bir puanla ayrıldık. Kazanmak istiyorduk. Gerçekten üzgünüz. Oraya gelen taraftarlarımız buradan kalkıp Osmaniye zaten sezon başından beri biz ve onlar bu çileyi çekiyoruz. Sürekli dışarıdayız. İskenderun'un dışında oynuyoruz. Yani her hafta deplasman psikolojisiyle oynuyoruz. Oraya geldiler, bizi çok iyi desteklediler. Oradan galip gelip onları da mutlu etmek isterdik. Kazansaydık lider olacaktık. Ayrı bir motivasyon olacaktı bizim için. Ama olmadı. Tamamen o maçı geride bıraktık. Şimdi Sarıyer maçına odaklanıp İstanbul'da kazanıp ondan sonraki maçlarda kazanıp ilk yarıyı bitirebileceğimiz en iyi yerde bitirmek istiyoruz.